Halimde sakince takılırken TikTok'ta olanların fedaisi benmişim gibi Instagram'dan bana bir sürü şey attınız. Ve bugün onlara bakmak gibi bir hata yapacağım. Lan, lan adama yardım edin. Ne oluyor oğlum adama? Bir de cellat geldi yazmış. Of adamım be. İşte bu. Önümde niye yağlar var? Bir dakika yorumlara bakacağım. Orada tam beş yüz elli yedi lira. Ya sen bunu yazıyorsun da bir telefonunu göster. Ee? O makasla mı? Oo! Biri bu şakayı benden çok daha ağır yapmış. Demek ki sağlam birine denk gelmemiş. Bize denk gelse spiral taşıyla çeker. Ha, yorumlar daha komik lan. Ya ne güzel bir aşk işte. Neye kudurdunuz da attınız bunu buraya? Ne yazıyor? Dolar on iki olunca Türkiye al. Ya oğlum bir dakika, şu an videonun konseptini değiştirdim. Sadece yorumlara bakıyorum abi.
Twenty-seven hearts beat.
Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine.
Ya abi bak fikir güzel de bak şunu bir öğrenemediniz. Bak şimdi. Cidden sandığınızdan daha kolay. Size hemen gösteriyorum. Bak şimdi sandalyeni alıyorsun, tamam mı? Tam burada doğru yerde kesmek. Bir dakika ceket getirmem lazım. Bak şimdi tam o arada bunun momentumunu kaybetmiyorsun. Bak tam düşerken, anladın mı? Bak böyle geliyorsun. Hop. Bu kadar ya. Çok basit. Son kameraya seksi bakış atarken Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah demeyi unutmuşuz.
Dualar eder.
Yok yok, ironi bu. İroni. İroni bu.
Türk komandosu et yerse. Çok seviyorum ya.
Türk komandosu bağırsak enfeksiyonu yaşıyor olmasın? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay. Lan hala devam mı ediyor? Bir şey soracağım. Bu ortalama daha ne kadar devam ediyor? Bayağı devam ediyormuş. Evet. Tamam, pilavcı reklamı mı bu? Ne çıkıyor, bir sürü pilav mı?
തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി ചിഗുലുകളൊഴുകി മരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിലെ നല്ലത് പാകി.
Oğlum bu hiç bir reklam fikri değil ki. Tencereden çıkan adam pilav yiyor. Bizim tenceredekini yememiz gerekmiyor mu? Kızlarda düştüğüm dört şey. Kapalı olması. bir elli bir altmış boyralarda ol... Boy... Boyra? Boyra mı yazıyor lan? Hı hı.